İngiltere merkezli haber ajansı Reuters'a konuşan iki kaynak, hükümetin uyguladığı koronavirüs yasaklarının sıkılaşacağını duyurdu. İsmini açıklamayan yetkililer, seyahat yasağı ve hafta sonu çıkış yasaklarının artabileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün yapılacak olan kabine toplantısında ana gündem, son dönemde önlenemeyen vaka sayısındaki artışa paralel olarak koronavirüs salgındaki gelişmeler olacak ve alınması muhtemel yeni önlemler konuşulacak. Toplantıda hafta sonu sokağa çıkış kısıtlamasının artırılması bekleniyor. Reuters'a bilgi veren kaynaklar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın toplantıda bir sunum yaparak salgın ve alınan önlemlerle hastanelerin genel durumuna dair bilgileri paylaşacağını öne sürdü. Konu hakkında bilgi sahibi bir yetkili, son günlerde vaka sayısının 30 bin civarında olduğunu ve dünyada da dikkat çeken bir noktaya gelindiğini ifade ederek bazı tedbirler alındı ama yeterli olmadığı ortada. Kış döneminin daha ağır geçeceği zaten bilinirken bu dönem gelinen vaka sayıları ve kayıplar oldukça fazla. Hafta sonu sokağa çıkış kısıtlamasının süresinin genişletilmesi kuvvetle muhtemel dedi.